Arı sokulan bölgeye işenir mi? Şimdi diyeceksiniz ki hocam sen de konuyu iyice abartıyorsun. Ben değil, hep o Mandıra Filozofu yüzünden.
Hayrola, ne bağırıp durmuş?
Ay arı soktu bunu. Arı soktu beni.
Arı mı soktu? Hemen işemek lazım.
Genel olarak izleyicilerin beğendiği bir film olsa da bu sahne insanların arı soktuğunda nasıl bir ilk yardım yapılacağıyla ilgili soru işareti bırakıyor kafalarda, öyle değil mi? Pek çok arı çeşidi var. Bunları bal arıları ve eşek arıları olmak üzere iki sınıfta değerlendireceğiz. Eşek arıları diğer ismi Vespa, ülkemizde Sarıca ismiyle tanımlanırlar. Eşek arıları etçildir. Dolayısıyla ön dişleri çok keskindir. Kimi zaman sokmazlar ve sadece ısırırlar. Tehdidi ilk algıladıklarında genelde önce ısırırlar. Tehdidin devam ettiğini düşünürlerse defalarca sokabilirler. İğneleri zehirlidir ve çok ağrılıdır. Ciddi alerjiye neden olabilirler. Bal arıları ise ısırmazlar. Sadece bir defa sokabilirler. Çünkü iğneleri cilde saplanınca tekrar çıkmaz. Bunun neticesi olarak vücut bütünlükleri bozulduğu için kısa bir süre sonra ölürler. İğne ile beraber ciltte venom isminde bir kesecik bırakırlar. Bu kesecikli iğne ciltte kaldığı sürece on dakika kadar kasılmaya devam eder ve cildinize zehri pompalar. Sokulan bölgede acı, şişme ve kızarıklık görülür. Bir arı tarafından sokulursanız sizi dişi bir arı sokmuş demektir. Çünkü erkek arıların iğnesi yoktur. Arı sokmalarındaki reaksiyon kişiden kişiye farklılık gösterir. Sadece bir arının soktuğu kişi komaya girebilirken bir arı saldırısına uğrayan kişi defalarca arılar tarafından sokulsa da hiçbir şey olmayabilir. Bir ilk yardımcı olarak yapmamız gerekenler. bir. Ağrı bölgesindeki iğneyi usulüne uygun çıkarın. İğneyi elle çekip çıkarmaya çalışmayın. Özellikle bal arısıysa Venom ismindeki kesiciyi tutarak çekmek durumunda kalacaksınız. Venom ismindeki kesiciyi çıkarmaya çalışırsak buradaki zehri otomatik olarak pompalamış ve cilde enjekte etmiş oluruz. Bunun yerine bir bıçak ya da kredi kartı yardımıyla yandan kazıma yöntemiyle çıkarmaya çalışmamız gerekiyor. Eğer doğadaysak bir dal parçasından da faydalanabiliriz. iki. Soğuk uygulama yapın. Boyun ve ağız kısmından arı soktuysa buz emdirin. Buz yoksa soğuk su ile gargara yaptırın. Bölgeyi yirmi dakika soğutun. Bu uygulamayla zehrin etkisi azalacak hem de kana geçmesi gecikecektir. Toplumda arı sokmalarına karşı alerji oranı sadece yüzde ikidir. Arı alerjisi çocuklardan daha çok yetişkinlerde daha sık görülen bir tablodur. üç. Alerji varsa acil servise ulaşın. Ağız bölgesinden sokulan kişilerin boğazında kısa sürede ödem gelişir ve nefes alması zorlaşır. Bu ölümcül tablo genelde arı soktuktan yarım saat içerisinde gelişir. Böyle bir tabloda doğada bulduklarınızı kullanmanız işe yaramayacaktır. Kişiyi kurtarmak için gırtlağa kesik atmak, sonrasında pipet ya da kalem saplama yöntemlerinden kesinlikle uzak durun. Bu yöntemler sadece sağlık profesyonelleri tarafından gerektiğinde kullanılan yöntemlerdir. Kişi soluğunu kaybederse o zaman kalp masajı ve suni solunum işlemleri yapmamız gerekiyor.
Adli boyutta sorun yaşamamak için kesme ya da delme yöntemleri kesinlikle yapmayın. Sonrasında gazetelerin üçüncü sayfa haberlerinde
Arı sokan masum vatandaşın bir de boğazını kesmiş caniler.
şeklinde haberinizi görüverirsiniz. Maazallah, benden söylemesi. dört. İdrar kullanmayın. Arı sokmalarında amonyak her ne kadar iyi gelse de idrarda bulunan amonyak tedavi için yeterli değildir. İdrar geçmiş yüzyıllarda tedavi amacıyla kullanılmıştır, doğrudur. İdrar normal şartlar altında sterildir ancak aynı zamanda necis bir atıktır, pistir. Eğer arıya alerjiniz varsa değil yaraya işemek, adamın ağzına tükürseniz yine de işe yaramayacaktır. Onun için alerjik bünyesi olanlar bununla ilgili ilaçları kullanmaları gerekiyor. Not: doktorunuza danışmadan ilaç kullanmayın.